Herkese merhaba. Sevgili dostlar, dikkat ederseniz böyle olayları bir daha yeniden film şeridi gibi gözünüz önüne getirdiğinizde toplumsal olarak bir kronik hastalığımızın olduğunu siz de göreceksiniz zannediyorum. Bu hastalık şudur, çok yaygındır. Hataları kendi dışımızda birilerine yükleme. Ben yanlış yapmışım, hayır ben değil, işte şu yaptı, öteki yaptı, sebep budur falan diye. Bu hastalığımız maalesef çok yaygındır ve başarılı olamamamızın en büyük engeli belki de budur. Şimdi yaşanmış yaşanmamış, belki abartılı gelebilir hikayesi ama bu konuyu da bir kısa hikayeyle anlatmak istiyorum. Denir ki, hikaye edilir ki bir müfettiş bir okula gider, bir liseye gider, sınıfa girer denemek için ve bir öğrenciyi kaldırır, der ki oğlum Roma'yı kim yaktı? Çocuk düşünmeden vallahi hocam ben yapmadım. Müfettiş şaşırır. Ne demek ben yapmadım? Bunun hiç tarihi bilgisi yok mu? Döner öğretmene, hocam bu ne saçmalık? Ben Roma'yı kim yaktı diyor, vallahi ben yakmadım diyor. Öğretmen de sanki anlamamış gibi mi, anlamış gibi mi çok rahat bir şekilde vallahi hocam, sayın müfettişim, hangi şartlarda, hangi zor şartlarda çalıştığımızı görüyorsunuz. Bunlar hep öyledir. Yaparlar, sonra inkar ederler. Müfettişin kanı beynine sıçrar. Hırsla, hışımla sınıftan çıkar doğru okul müdürüne. Okul müdürü de bu şekilde gelen müfettişten çok tedirgindir. Meseleyi anlamaya çalışır. Acaba benim hatam var mı? Sonra müfettiş anlatır. Der ki çocuğa soruyorum Roma'yı kim yaktı? Diyor ki vallahi ben yapmadım. Öğretmene soruyorum bu ne biçim saçma soru cevap diye soruyorum. Hocam vallahi onlar öyledir. Yaparlar sonra inkar ederler. Müfettiş konunun kendisiyle ilgili olmadığını görünce biraz rahatlar. Sayın müfettişim hiç merak etmeyin. Ben yapanı mutlaka bulacağım diye. Gel de ağla mı, gel de gül mü? İşte hatalarımızı kendi dışımızda aramanın sonuçları. Peki çözüm ne olabilir? Bence çözüm hatalarımızla ne zaman dalga geçmeyi öğrenebilirsek çözüm oradadır. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.